Diaspora Bizim'den merhabalar. Bugün Elif Hanım'la, Almanya'dan Elif Hanım bizimle birlikte onunla konuşacağız. Diaspora'da Ramazan nasıl geçiyor? Bundan biraz bahsedeceğiz. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Kendinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Ben Elif Köroğlu, siyaset bilimi okudum ve şu anda İslamofobi konusunda doktora çalışmalarımı sürdürüyorum. Bunun dışında üniversitede çalışıyorum, faaliyet projelerinde yer alıyorum. Böyle, kısaca böyle tanıtabilirim.
Çok teşekkür ederiz. Siz Hannover bölgesinden katılıyorsunuz Almanya'dan.
Evet.
Peki nasıl geçiyor Ramazan sizin için diasporada, yurt dışında?
Ben yurt dışında zaten genel anlamda farklı geçiyor. Zaman zaman bazı yıllarda denk geliyor Ramazan'ı mesela Türkiye'de geçiyorum. O Ramazanlar tabii çok daha farklı oluyor. Bu yıl tabii daha doğrusu son 2 yıldır özel bir fark da pandemi süreci ve pandemiyle değişen Ramazanlar. Ama onun dışında yine de tabii ki güzel geçiyor. Ramazan'ın ruhu yine de hissediliyor. Yaşatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Güzel geçiyor genel anlamda. Farklı olsa da güzel geçiyor. Öyle söyleyebilirim.
Evet, çok farklı dediğiniz gibi ama onun da kendine göre bazı güzellikleri var. Peki Ramazan oruç tutmanın dışında duygularla da ilgili bir zaman dilimi. Örneğin ezanın verdiği duygu bu ayda daha bir başka oluyor. Ve akşam ezanı veya işte sabah ezanı, imsak ezanı. Bu ayda işte Wuppertal kentinde Ramazan ayı boyunca ezan sesi duyulabilecek Almanya'da. Bu yönüyle Ramazan duygusu Avrupa'da ne kadar yaşanıyor? Ne kadar bunu hissediyorsunuz dışarıda da? Ya da nerede o eski Ramazanlar diyor musunuz siz?
Kesinlikle çok doğru. Saat ve takvimlerle oruç açmak ya da sahura kalkmak çok ayrı. Ama dediğiniz gibi ezanla orucu açmak, Ramazan davulcusuyla sahura uyanmak çok çok farklı hisler. Bu açıdan elbette ki bahsettiğiniz gibi Wuppertal ve benzeri örneklerde Ramazan'ın ruhunu insanlara geçirmek için ve hissettirmek için çok önemli mesajlar ve güzel mesajlar. Tabii çok fazla öyle Türkiye'de bildiğimiz gibi ya da Müslüman ülkelerde bildiğimiz gibi bir ezan hissi yok. Sadece camiye çok çok yakınsanız duyabiliyorsunuz. O da birçok aile için ya da birçok ev için mümkün değil. Ama onun dışında tabii evimizde yaşatıyoruz ve biraz da olsa nerede o eski Ramazanlar tabii ki diyoruz. Özellikle toplu iftarlar, yani Avrupa'da bile olsa Ramazan gerçekten çok fazla hissediliyordu geçtiğimiz yıllarda. Cami cemaatlerinin ya da üniversite gençlik kollarının, derneklerin iftarlarıyla çok çok canlı geçiyordu. Bir araya geliyorduk.
ve yani kolektif bir Ramazan ruhu oluşturmak adına çok değerliydi bunlar. Bunun dışında son yıllarda Müslüman dernekler, cemaatler dışında belediyeler ya da siyasetçiler de iftarlar verip derneklerde ya da işte kamuoyunda aktif olan insanları davet ediyorlardı. Bunlar da tabii ki güzel mesajlardı Almanya'da yaşayan ya da Avrupa'da yaşayan Müslümanlar adına. Benim yaşadığım şehirde, yani Hannover'de ve eminim başka şehirlerde de Müslüman olmayanların da katılıp o atmosferi görmeleri adına verilen çok güzel toplanışlardı. Yani o toplu iftarlar. Maalesef son 2 yıldır bunların hiçbiri yok. Ama onu da başka şekilde telafi etmeye çalışıyoruz. İşte online iftarlar düzenleniyor. Yani bir şekilde yine uzaktan da olsa ya da dijital yollarla da olsa beraber olmaya çalışıyoruz. Bir şekilde paylaşmaya çalışıyoruz Ramazan ruhunu.
Siz söyleyince ilgimi çekti bu online iftardan biraz bahsetmek ister misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Bu da pandemiye has bir yeni gelenek oluşturdu sonuçta. Kısaca bir bilgi verebilirseniz çok sevinirim.
Şöyle, aslında şu an bizim buluştuğumuz gibi bir link üzerinden işte başvuruyorsunuz. Mesela herhangi bir dernek işte online iftar yapacağını duyuruyor. Sonra o derneğe başvuruyorsunuz, katılmak istediğinizi ifade ediyorsunuz. Onlar da size linki gönderiyor ve iftar öncesinde işte bir saat falan öncesinde sunumlar yapılıyor. İşte Ramazan'la ilgili ayetler ya da Ramazan'la ilgili dediğim gibi sunumlar yapılıyor. Sonra da <laughs> kamera önünde insanlar iftarını açıyor. Ben açıkçası 2 tanesine katıldım. Geçen sene bir tanesine katılmıştım. Bu sene de bir tanesine katıldım. Yani tabii çok farklı, güzel. Tabii ki karşılaştırılmaz yani diğer toplu iftarlarla ama yine de güzel bir şey. Güzel en azından bir adım olarak ya da dediğim gibi bir toplu iftarı tekrar yaşatmak adına güzel bir adım bence.
Evet, en azından eldeki farklı imkanları alternatif bir şekilde kullanıyorsunuz ve bu da o Ramazan ruhunu, topluluk ruhunu yaşatmak adına farklı bir girişim oluyor ama kendine has da bir güzelliği oluyor. Ben bu fikri çok beğendim açıkçası. O yüzden güzel bir katkı oldu.
<laughs>
Ramazan ayı aynı zamanda içe dönme, hayat muhasebesi ve itikaf. İdeal olarak da kişisel bir kendini yenileme süreci demek. Bunu Avrupa'da nasıl yaşıyor veya hayata geçiriyorsunuz siz kendi adınıza?
Dediğiniz gibi Avrupa'da bu daha çok yani tamamen aslında içimize dönük ya da içimizde yaşayabileceğimiz ya da kendi evimizde, kendi ailemizde yaşayabileceğimiz bir süreç. Çünkü toplumda kolektif olarak yaşanan bir Ramazan yok.
Ya da yani evden çıktığın anda o ayın Ramazan olduğunu belli eden hiçbir şey yok, süslemeler yok vesaire. Çünkü normalde mesela Noel için çok fazla süslenir, işte sokaklar vesaire. Bunların hiçbiri yok. Yani öyle dışarıda hissedilen bir atmosfer yok. Ya da dediğim gibi demin de ezan sesi, cami mahyaları, onun gibi atmosferi destekleyebilecek şeyler maalesef yok. O yüzden de tamamen evimizde, içimizde bu yolculuğu sürdürüyoruz. İçimize dönüyoruz ve iyi yönüyle bakmak gerekirse gerçekten de tamamen kişisel bir yolculuğa dönüşüyor. Mesela her yıl yeni işte challenge'ler icat ediyoruz kendimize. Bununla ilgili mesela bazı derneklerin oluşturduğu Ramazan günlükleri oluyor. İşte her Ramazan günü için bir challenge oluyor. Mesela işte bugün birini sevindir, bugün komşuna yemek götür, işte bugün birine gülümse, bugün birinin ne bileyim alışveriş torbalarını taşımasına yardım et gibi böyle küçük yardımlaşma önerileri oluyor, öyle söyleyeyim. Onun dışında işte Ramazan'la ilgili ayetler vesaire. Bu tür Ramazan günlükleri gerçekten de böyle güzel oluyor. Not da düşebiliyorsun o Ramazan günü için. Açıdan yani böyle kendi içinde, kendi evinde, yani kendi ailelerin evlerinde yaşayabilmesi için son yıllarda gerçekten güzel gelişmeler oldu. Mesela Ramazan takvimleri geliştirildi. Özellikle çocuklar için bu çok güzel bir şey. Çocuklar işte her iftar yaklaştığında ya da iftar olduktan sonra küçük bir kutu açıp içinden hediyeler çıkıyor ya da mesajlar çıkıyor. Bu tabii özellikle Avrupa'da büyüyen çocuklar için güzel bir şey. Çünkü normalde onların okul arkadaşları Noel için Noel takvimi alıyorlar her yıl. Noel dekoruyla süslüyorlar. Kutlamayan ve Noel kutlamalarını benimseyemeyen, daha doğrusu benimsemeyen çocuklar için Ramazan'ı güzel bir anıya çevirmek adına çok güzel şeyler bunlar. Dediğim gibi ışıklandırmalar, Ramazan için özel üretilen dekorlar, Ramazan'ı evimize taşımaya yardımcı oluyor, öyle söyleyebilirim.
Dolayısıyla Ramazan çok daha fazla hissedilir oluyor ev içinde bile olsa ki dışarıda da bazı ortamlarda buna katkı sağlayan artık yavaş yavaş bir şeyler oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü orada da bir toplum var, Türk toplumu, Müslüman toplum var. Dolayısıyla ister istemez bunun yansımaları da görülebiliyor günlük hayatta.
Hı hı.
Siz birazcık bahsettiniz ama ben bu konuya biraz daha değinmek istiyorum. Ramazan'da Müslümanlar için diğer zamanlara göre günlük rutinler çok değişiyor. Yemek rutini, uyku rutini, genel yaşam rutini.
Hı hı.
Bu rutinler Avrupa'da yaşayan sizler için evden dışarı adım attığınızda da farklı mı? Yoksa sadece ev içiyle mi sınırlı kalıyor? Ya da yani mesela gittiğinizde iş yerinizde veya okulda, üniversitede bunu nasıl başka insanla bilmeyenlere nasıl yansıtıyorsunuz?
Dediğiniz gibi Ramazan'da gerçekten de tüm rutin değişiyor. Uykusuzluk, açlık ve beraberinde gelen halsizlik ilk etapta zor gibi görünse de her yıl Ramazan'ı yine de tabii ki heyecanla bekliyoruz. İş yerinde, okul, üniversitede tabii ki bunun yansımaları oluyor. Mesela iş arkadaşımla işte normalde çıktığım kahve molaları ya da yemek molalarına bir aylığına ara veriyoruz. Bu da tabii ki güzel şeylere vesile olabiliyor. Bu şekilde çünkü diyaloğa giriyorsunuz. Çünkü iş arkadaşınız biliyor ki bir ay boyunca siz onunla beraber işte kahve molasına ya da yemek molasına çıkmayacaksınız. Bu da dediğim gibi bir diyaloğa vesile oluyor. Ramazan hakkında konuşuluyor. Ramazan'ın insan ruhu üzerindeki etkileriyle ilgili ya da neden oruç tutuyoruz, neden bazı şeylere ara veriyoruz? Bunun gibi soruları cevaplıyoruz. Tabii elbette yani her yıl gelen ve artık gerçekten de buradaki yaşayan Müslümanlar üzerinde böyle baygınlık diyeyim getiren sorular da var. Gerçekten böyle şey gibi sorular. Su bile içmek mi yasak? Hiçbir şey içemezsin. Sakız bile mi çiğneyemezsin? İşte sigara da mı içemezsin? Vesaire vesaire. Genel anlamda böyle diyaloglar da geçebiliyor ama artık bu da o kadar toplumda yerini buldu ki yani artık duymayan kalmadı diyebilirim. Bu da böyle Almanlarla dahi, yani Müslümanlar arasında zaten gerçekten de espri konusuydu bu tarz sorular. Ha, bu sene yine hazır mıyız işte bu sorulara gibi. Ama artık Almanlar bile biliyor yani bu soruları duymak istemediğimizi ya da artık cevabını herkesin bilmesi gerektiğini. O yüzden onlarla bile aramızda espri konusu. Ama sorunuz şöyleydi, evden çıktığımızda Ramazan hiç mi hissedilmiyor? Elbette ki hissediliyor. Kamuoyunda da tabii ki hissediliyor. Siyasetçiler, bakanlıklar tebrik mesajları yayınlıyor mesela Ramazan ayı ile ilgili. Ramazan ayının başlangıcında kolaylık dilemek için, güzel bir ay dilemek için Ramazan'ın sonuna doğru işte bayram tebriği yayınlanıyor. Ve bu şekilde herkesin bir şekilde haberi oluyor. Yani Müslüman olmayanların da mutlaka o sürecin Ramazan süreci olduğundan haberi oluyor. O yüzden de dediğim gibi Müslüman olmayan arkadaşlarla bir diyaloğa girmiş oluyorsunuz. Onun dışında mesela okulla ilgili bir anım var. Okul arkadaşım daha işte lise yıllarındayken benimle beraber oruç tutmuştu mesela bir günlüğüne. Ve sadece kendimden bilmiyorum bunu. Gerçekten de başka örnekler de var. Yani birçok insandan biliyorum. Böyle şeyler de olabiliyor. Böyle hani arkadaşlar ya da işte tanıdıklar bir gün seninle beraber oruç tutuyor, denemek istiyor. Ya da o hissi o da anlamaya çalışıyor. Bu bağlamda tabii ki Ramazan sadece Müslüman ailelerin evleriyle sınırlı diyemeyiz. Bu da tabii ki çok güzel bir gelişme. Çünkü Almanya ve Avrupa genel anlamda son yıllarda ve gün geçtikçe dini ve kültürel anlamda çeşitliliğin arttığı ülkeler. O yüzden de bunun tabii ki topluma yansıması mutlaka oluyor.
Bir de o şey çok güzel, yani karşılıklı saygı ve anlamaya çalışma isteği. Ben de şeyi hatırlarım, yani hiç öyle bir talebim olmadığı halde ve oruçluyum, işte ben yiyemiyorum demediğim halde benim yanımda Alman arkadaşlarımın veya Müslüman olmayan arkadaşlarımın bir şey yememe çabası, yani biz yiyemeyiz, işte sen oruç tutuyorsun, sana saygı duyuyoruz ve senin yanında yemek istemiyoruz deyip teneffüslerde yiyeceklerini yememeleri benim çok hoşuma giderdi. Ben ısrarla yemelerini söylediğim halde kesinlikle işte onların da bu şeye bu şekilde katılım sağlamaya istekleri olduğuna vurgu yaparlardı. Bu güzel bir şey, yani karşılıklı o ortak yaşam kültürünü de yaşatabilmek ve genişletebilmek için herhalde güzel gelişmeler diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle gerçekten öyle. Çünkü bu her şeyden önce bir hassasiyet bildirisi, saygı bildirisi ve çok güzel jestler. O anlamda yani bak şimdi öyle bir örnek verdiniz. Dediğim gibi yani yalnız olmadığımı biliyordum. Birçok insan böyle güzel şeyler tecrübe ediyor. Bu da tabii ki çok çok sevindirici bir şey.
Kesinlikle öyle. Ramazan ayı oruç haricinde Kur'an ve yardımlaşma, dayanışma ayı aynı zamanda. Bu Türkiye'de olduğu kadar ve Müslüman coğrafyalarda olduğu kadar gördüğüm kadarıyla son yıllarda Avrupa'da da, yurt dışında, Amerika'da da, diğer batılı ülkelerde de çok gelişen ve yani göz önüne gelen konu. Bunun Avrupa'da hayata yansıması nasıl sizce? Bunu geliştirmenin yolları neler olabilir? Bu dayanışmanın, yardımlaşmanın. Bu doğrultuda Ramazan ayına özel herhangi bir faaliyet veya çalışmada bulundunuz mu siz kişisel olarak? Nasıl geçiriyorsunuz bu Ramazanları bu doğrultuda?
Açıkçası dediğim gibi toplu iftarlar bu anlamda insanları bir araya getirmek için çok güzel oluyordu. Toplu iftarlar düzenliyorduk. İşte gençlik kolları olarak ya da mesela geçen yansıma demişken o aklıma geldi. Geçen gün bir Türk marketine gittim ve şey yazısı gördüm. Askıda ekmek, yani eski bir Osmanlı geleneği olan askıda ekmek türü mesela burada da görünce çok çok mutlu oldum. Onun dışında restoran bazen işte Ramazan olduğu için öğrencilere ya da evsizlere ya da maddi gücü o anlamda olmayanlara yemek dağıtabiliyor. Bunlar yani kesinlikle böyle hayır ve hayır yapma noktasında, Ramazan'ı yansıtma noktasında çok güzel şeyler. Dediğim gibi o şu an online iftarlara kaldı daha çok ama son yıllarda gerçekten de en aktif bu kullanıyordum Ramazan'ı. O toplu iftarlara daha çok Müslüman olmayan arkadaşlarımı davet ediyordum. Onlar da gerçekten katılıp çok teşekkür ediyorlardı. Ve hatta bir arkadaşım tabii ki çok fazla gözlem yapıyor onlar geldiklerinde.
Herkesin orucunu açmasına şahit olduğunda çok çok etkilendiğini söylemişti. Ya da okunan ayetlerin Almanca tercümesi de yapılıyordu elbette. O ayetlerden çok etkilendiğini, Ramazan'ı ve neden oruç tuttuğumuzu çok daha iyi anladığını ifade etmişti. Dediğim gibi bu böyle bazı şeylerin Ramazan'ı yaşamayan ya da bilmeyen insanlara da anlatılması, bu ayın yardımlaşma ayı olduğunu anlatmak açısından çok çok güzel ve kesinlikle yankıları da bulunuyor yani. Açıkçası böyle bir iftara katılıp tamamen boş dönen ya da etkilenmeyen kimse bu açıdan çok mutlu ediyordu bu tabii ki.
Evet, çok güzel bir örnek oldu bu açıdan. Sonuçta ben de bunu soracaktım bu arada. Hani bir Alman arkadaşınızla sahur belki zor ama hani iftar yapma imkanınız oldu mu birebir? Hani toplu değil de birebir bir şekilde ve onun duyguları nasıl diye soracaktım. Hani ifade etti mi kendimi bu açıdan diye soracaktım. Siz de buna aslında bir örnek vermiş oldunuz. Az önce söylediğiniz hani benimle birlikte oruç tuttu dediğiniz örnek de çok güzel bir örnekti. Hani o birlikte yaşama kültürü böyle yerlerde aslında hem birbirini anlama hem birlikte davranış geliştirme, ortak davranışlar geliştirmek için güzel fırsatlar oluyor. Biz hatta geçen de o bir Alman arkadaşımla bundan bahsetmiştik. Biz onların Noel bayramından önce, bir gün önce genelde hediyeleşiyorduk kendi aramızda ve birlikte kurabiyeler pişiriyorduk. İşte birimizin evinde 3 arkadaştık, birimizin evinde her sene kurabiyeler pişiriyorduk ve birlikte yiyorduk. O işte onların bayramını birlikte kutlamış oluyorduk. Sonra bizim bayramımız olduğunda da onlar benim bayramımı kutluyordu. Birlikte bayramlaşıyorduk. Sonuçta o zaman okul tatili olmuyordu bizim bayramımız olduğunda. Okulda bayramlaşıyorduk veya hediyeleşiyorduk. Çok güzel, hani bunlar karşılıklı alışverişler oluyor. Ben genelde bunun tadını çıkarmaya çalışan bir insanım. Çünkü daha yakınlaştırıyor bizi o arkadaşlık, o ortak muhabbet adına.
Kesinlikle.
Hı hı. Peki pandemide bu ikinci Ramazan sizin için de öyle, bizim için de öyle. Sizin için nasıl geçiyor? Seneye Ramazan'la ilgili beklentileriniz ve ümitleriniz neler? Yani bu konuda hem geçen seneyi hem bu seneyi değerlendirip bir de böyle geleceğe yönelik şöyle beklentilerim var, şöyle arzularım var diyor musunuz?
Açıkçası her şeyden önce gerçekten de tabii ki pandeminin bitmesini istiyoruz. En azından kontrol altına böyle normal dönmek istiyoruz. Bu tabii sadece Ramazan için geçerli değil. Normal hayatımızda da tabii ki etkilerini çok fazla sürdürüyor. Sosyalleşme adına ve Ramazan gerçekten benim için her şeyden önce evet çok fazla böyle manevi ve kişisel bir yolculuk olsa da insan kendi dönse de diğer bir yönü de var ve o da sosyalleşme. O yüzden Ramazan'da bunun eksikliğini ister istemez hissediyorum. Bu açıdan da tabii ki gerçekten de gelecek yıllarda tekrar kalabalık, toplu iftarlar yapabilmeyi diliyorum hepimiz adına. Böyle söyleyebilirim. Gerçekten açıkçası tek temennim bu. Tabii ki daha önce de bahsettiğimiz gibi her durumda, her durumu bir şekilde iyiye çevirmek ya da Ramazan'ın ruhunu yine de yaşatmaya çalışmak tabii ki çok değerli girişimler. Ama Ramazan'ın böyle klasik güzel hali bir buluşabildiğimiz kalabalık iftar sofraları. Online iftarlar güzel deneyimlerdi, evet, ama açıkçası gelecek yıllarda online iftarlara katılmak istemiyorum. En azından online iftar yapılacaksa bile bu gerçekten başka şekilde mümkün olmadığı için, yani çok uzaktaki insanlarla belki böyle bir şey yapılabilir. Ama normalde böyle hani çevre insanlarla gerçekten de bir araya gelebilmek isterim.
Evet, inşallah diyelim. Bizim de temennimiz zaten <laughs> bu yönde.
<laughs>
Kesinlikle bir dahaki Ramazan hayatımızda virüs denen şeyin olmamasını diliyorum. Kökten olmamasını yani. Onun da bize tekrar özlediğimiz ve istediğimiz Ramazan ruhunu vereceğini düşünüyorum otomatikman bir şekilde.
İnşallah.
Peki son olarak böyle diasporada Ramazan ne demek diye sorsam size, böyle bir cümle veya bir kelimede özetleyebilir misiniz?
Diasporada Ramazan çok külfetli de olsa bazen genel anlamda çok çok güzel gerçekten de. Yani birçok zorluklar olabiliyor. Mesela okula giden çocuklarla ilgili işte öğretmenler oruç tutmalarına bir şeyler söylüyor, zorluklar çıkarıyorlar vesaire vesaire. Ama gelecekle ümidim şu ki gerçekten de, ki zaten bu yavaş yavaş yapılıyor. Gerçekten homojen bir toplumdan bahsedemeyiz Alman toplumu için ya da Avrupa genelinde gerçekten de bunu söyleyebiliriz. Homojen toplumlar. Saygının artması, hassasiyet artması güzel bir gelişme. Çünkü mesela okul gezileri ya da spor faaliyetleri Ramazan sonrasına erteleniyor ya da Ramazan mutlaka göz önünde bulunduruluyor çünkü katılamıyor yoksa. Aynı zamanda aynı şekilde bir görüşmem vardı. Daha doğrusu uzunca bir toplantı vardı ve o toplantının linkini gönderdiğim mailde yazan kişi şöyle yazmıştı. Aslında işte Ramazan'a denk getirmek istemez zorlu bir toplantıyı ama kusurumuza bakmayın gibi bir ifadede bulunmuştu ve bu tabii ki bana çok güzel bir jest olarak mesela dediğim gibi okulda, toplumda, kamuoyunda Müslüman azınlığın ve artık gerçekten de büyüyen, gün geçtikçe büyüyen azınlık Bu çeşitliliği böyle göz önünde bulundurarak saygı ve hassasiyet çerçevesinde geçen güzel Ramazan diliyorum. Diasporada Ramazan bu gerçekten de bu anlama geliyor. Yani gelişmede olan ve daha da güzelleşebilecek olan, daha Müslüman olmayan insanlarla da birleşebileceğimiz, yakınlaşabileceğimiz, diyaloğa girebileceğimiz bir ay olarak hissediyorum Ramazan'ı ve umarım dediğim gibi gelecek yıllarda daha da güzel.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir katkıda bulundunuz son olarak. Bu sürpriz bir soru oldu aslında. Biraz da ben de böyle bir an sormak istedim hani sizin için ne ifade ediyor diye. Çünkü her coğrafyanın kendine göre bir algılayış biçimi oluyor. Ramazan'ı da, farklı ayları da, farklı dönemleri de. Sizin için de siz de orada kendinize has bir Ramazan kültürü oluşturdunuz. O yerleşmiş veya hala gelişmekte, değişmekte olan bir Ramazan kültürü var halihazırda. Bu gelişmelerden de mevcut durumdaki Ramazan'ı nasıl geçirdiğinizden de bizi böyle bu şekilde az da olsa haberdar ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.